Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nazlı'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size minik hanımefendilerimiz, prenseslerimiz için yazlık elbise anlatımı yapacağım. Elbisemiz görmüş olduğunuz gibi oldukça hoş ve güzel. Yapımı da hayli kolay arkadaşlar. Herhangi bir zorluğu yok. İlk olarak yaka kısmından zincir çekerek başlıyoruz. Sonrasını da videomun içerisinde detaylı şekilde anlatacağım sizlere. Bu güzel elbise için gerekli olan malzemelerimiz de videomuzun açıklama bölümünde yazıyor. Oradan okuyabilirsiniz. Elbisemizin ölçüleri de on iki aydan on sekiz aya kadar olabilecek ölçüde. Benimle aynı ölçüde örmek isteyen arkadaşlarım benimle beraber yol alabilirler. Daha büyük yaşlara veya daha küçük yaşlara örmek isterseniz yorum kısmından yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Detaylı anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirdiğiniz zaman bundan sonra yayınlayacağım videolardan ilk olarak sizler haberdar olursunuz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hazırsanız bu güzel elbiseyi örmeye başlayalım. Elbisemizde kullanacağım ipim şöyle oldukça ince, yüzde yüz koton bir ip arkadaşlar. Şöyle iki yüz metre uzunluğunda elli gram ağırlığında olan bir ip. Tığ olarak da dört numara tığımı kullanacağım. Sizler de elinizin sıklığına, bolluğuna göre tığ numaranızı belirtebilirsiniz. İlk olarak orta sıklıkta yüz otuz beş tane zincirimizi çekelim. Şöyle ölçüsünü de vereceğim arkadaşlar. Hep ölçülerle yol alacağız. Hani sayılarını da söyleyeceğim ama çoğunlukla ölçülerle yol alacağız. Şöyle kırk dört santim zincirimin boyu. yüz otuz beş tane zincirimizi çektikten sonra şöyle geriye doğru bir, iki, üç tane zincirimizi sayalım. Tığımızın başına dolayıp dördüncü zincirimizin içerisine giriş yaparak ilmeğimizi çıkaralım. Tığımızın üzerinde üç tane ilmeğimiz var. İkisini bir, ikisini bir alarak trabzanımızı oluşturalım. Sırasıyla her bir zincirimizin içerisine bir tane trabzan yaparak toplamda yirmi iki tane oluncaya kadar devam edelim.
Trabzanlarımı yirmi ikiye tamamladım. Şöyle beraber sayalım. Kenardaki zincirimizi saymayacağız. Zincirimizden hariç iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane trabzanımız. Ardından bir, iki tane zincirimizi çekelim. Bu iki tane zincirimizin üzerinde trabzan artışlarımızı yapacağız. İki zincirimizi çektikten sonra hemen sıradaki zincirimizin içerisinden trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. Şöyle zincirimize batış yaptığımız zaman tek kanadını alalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Diğer kenar kısmında da kenar süsümüzü yapacağız. Elbisemizi tamamladıktan sonra. Şöyle sırasıyla her bir zincirimizin içerisine bir tane trabzan yaparak toplamda yirmi beş taneye tamamlayalım. Şimdi kol evimizi yapıyoruz. Şöyle birinci parçamız arka bedenin ilk parçası, ardından kol evi. Şimdi kol evimizde yirmi beş tane trabzanımız olacak. Şöyle trabzanlarımı yirmi beşe tamamladım. Beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş trabzan. Ardından bir, iki tane zincirimizi çekelim. Başına dolayıp bir sonraki trabzanımız için hemen sıradaki zincirimize giriş yapalım. Şimdi ön beden trabzanlarımızı örüyoruz. Sırasıyla her bir zincirimizin içerisine giriş yaparak toplamda otuz altı tane trabzanımız oluncaya kadar devam edelim. Şöyle trabzanlarımı otuz altıya tamamladım. Beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı trabzanımız.
Şimdi ön beden kısmımızı tamamladık. İki zincirimizi çekelim. Diğer kol kısmına geçiş yapıyoruz şimdi. Burada tığımızın başına bir defa dolayalım. Hemen sıradaki zincirimizden trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. İkinci kol kısmımızda da tekrar yirmi beş trabzanımız olacak. Birinci kol kısmında olduğu gibi yirmi beş trabzanımızı yapıp gelelim. Trabzanlarımı yirmi beşe tamamladım. Tekrar sayalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş trabzanımız. Burada da hemen iki zincirimizi çekip tığımızın başına dolayalım. Sıradaki zincirimizden trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. Şimdi arka beden kısmımızın ikinci parçasını örüyoruz. Burada da tekrar yirmi iki tane trabzanımız olacak. Birinci arka parçamızda olduğu gibi. Şimdi burada farklı bir işlem yok arkadaşlar. Trabzanlarımızı yirmi ikiye tamamlayalım. Trabzanlarımı yirmi iki taneye tamamladım. Bakın burada birkaç tane zincirimiz kaldı arkadaşlar. Buradaki zincirlerimizi şöyle geriye doğru sökelim. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz ama şöyle sökebilirsiniz. Bakın bu şekilde sağlam duruyor. Bunu da örgümüzün iç kısmında yürütüp kaybedelim. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincirimizi çekip dönüşümüzü alalım. Bakın direkt trabzanımızın dibine batışımızı yapalım arkadaşlar. İlk trabzanımızın dibine ve ikili trabzanımızı oluşturalım. Ardından sıradaki trabzanımız. Bu sıramızda düğmemiz için ilik çalışması da yapacağız arkadaşlar. Kaçıncı trabzanımızdaydı bakayım. bir, iki, üç tane trabzan ördükten sonra ilik çalışmamız.
Şöyle iki tane yaptık. Üçüncü trabzanımızı da yaptıktan sonra bir zincirimizi çekip burada bir tane trabzanımızı boş bırakıp bir sonrakinden trabzanımızı yapalım. Bakın bu şekilde küçücük bir kutucuk oluştu. Bu bizim düğmemiz için yeterli. Şimdi ikinci sıramızdayız. Sıramızın başında üç zincirle çıkış yaptık. üç trabzanımızdan sonra bir zincir çekip bir trabzan boş bırakarak bir sonrakine tekrar trabzanımızı oluşturduk. Şimdi sırasıyla trabzanlarımızı yaparak devam edelim. İki zincir çekmiş olduğumuz kısımlarda robamız için trabzan artışlarımızı başlatacağız. Şöyle iki zincirimize kadar bir gelelim. İki zincirime doğru geldim. Bakın burada sonuncu trabzanımıza da girişimizi yapalım. Yani burada da trabzanımızı oluşturalım. Ardından iki zincir boşluğumuzun içerisine bir, iki tane trabzanımızı yapalım. Ardından iki zincir, tekrar iki trabzan yapalım. bir, iki. Ardından hemen sıradaki trabzanımızdan başlayarak her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak şöyle diğer artış bölümümüze doğru gelelim. Artışımız bu şekilde arkadaşlar. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Artış bölümüne doğru geldim. Bakın ara kısımdaki trabzanlarımız. Artış bölümümüze geldiğimiz zaman sonuncu trabzanımıza da trabzanımızı oluşturalım. Ardından iki zincir boşluğumuzun içerisine iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane trabzan. Şimdi hemen sıradaki trabzanımızın tepesinden başlayalım. Sırasıyla her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak artış bölümümüze doğru devam edelim. Trabzanlarımı yaparak artış bölümüne doğru geldim. Burada hemen sonuncu trabzanımıza da trabzanımızı yapalım. Şöyle kameramı odaklayayım. Ardından iki zincir boşluğumuzun içerisine iki trabzan, iki zincir, tekrar iki tane trabzan.
Artışımızı yaptıktan sonra tekrar her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak diğer artış bölümümüze doğru devam edelim. Artış bölümüme doğru geldim. Burada sonuncu trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir boşluğumun içerisine iki tane trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. Ardından trabzanlarımızın tepesine birer tane trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Şöyle sıramın sonuna doğru geldim. Burada sonuncu trabzanımızın üzerine de bir tane trabzanımızı yapalım. Zincirimizin üzerine herhangi bir işlem uygulamayalım arkadaşlar. Bu şekilde kalacak kenar kısmımız. Ardından bir, iki, üç zincir çekip başına doladım, dönüşümü aldım. Dönüşümüz hep bu şekilde olacak. Roba kısmımızı tamamlayıncaya kadar. Ardından sırasıyla her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak devam edeceğiz. Şöyle dört kısımda artış yerimiz var. Şöyle göstereyim. Çünkü hep aynı işlem olacak arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet. Bakın. Şimdi bu bizim arka bedenimizin ilk parçası. Örerek devam ediyoruz. Artış bölümümüze geldiğimiz zaman iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Sonrasında iki zincir, tekrar iki trabzan. Ardından her bir trabzanımızın tepesine birer tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Burada artış yapmış olduğumuz trabzanlar hep e, yan kısımlara dahil olarak devam edecek. Yani buradaki trabzanlara da batmayı unutmayın arkadaşlar, artış kısmındaki. Yani burada iki zincirinize varıncaya kadar trabzanlarınızı devam ettirin. İki zincirinize vardığınız zaman dediğim gibi iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. Ardından tekrar her birinin tepesine bir tane trabzan yaparak devam edin. Tekrar iki zincir kısmına kadar. Burada tekrar iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Ardından her bir trabzanın tepesine bir tane trabzan yaparak Tekrar iki zincir kısmına geldiğiniz zaman iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bu şekilde hep buradaki trabzan sayımız yükselecek arkadaşlar bu kısımlarda. Burada da tekrar yine aynı işlem. Şöyle sıramızı tamamladıktan sonra bakın burada iliğimizi açtık. Burada ne yapacaksınız hemen onu tarif edeyim. Burada trabzanınıza giriş yapın arkadaşlar. Ardından bu zincir boşluğunun içerisine bir tane trabzan tek yapın. Çünkü burada bir trabzan atlayarak yaptık. Burada bir trabzan batmanız yeterli olacaktır. Ardından tekrar bir, iki, üç tane trabzanınızı yapıp sıranızı tamamlayın. İlik çalışmanızı da iki sırada bir yapacaksınız. Buradan örnek göstereyim. Bakın bu şekilde. Biz ikinci sıramızda hemen ilik çalışmamızı yaptık. bir, iki sıra öreceksiniz. Üçüncü sırada tekrar ilik çalışması. bir, iki sıra öreceksiniz. Tekrar üçüncü sırada ilik çalışması. Daha fazla aralıklı istiyorsanız arkadaşlar üç dört sırada bir de yapabilirsiniz. Kendi isteğinize göre fark etmiyor. Benimki iki sırada bir olacak. Sizlere tarif ettiğim şekilde artışlarınızı devam ettirin. Ben toplamda kaç sıra artış yapacağım hemen belirteyim. Şöyle bu birinci sıramız. İkinci sıramızı beraber yaptık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra öreceğim arkadaşlar. on bir sıra boyunca artış işlemimi devam ettireceğim. Sizler de istediğiniz genişliğe, genişliğe, uzunluğa gelinceye kadar artışlarınızı devam ettirebilirsiniz. Tarif ettiğim şekilde roba kısmımızı tamamlayıp gelelim. Sizlere tarif ettiğim şekilde roba kısmımı on bir sıraya tamamladım. on ikinci sıramdan da örerek kol kısmına doğru geldim. Bu sıramızda kol kısımlarımızı örmeyi durduracağız. Sadece beden kısmımızı örmeye başlayacağız. Öncesinde sizlere ölçüsünü vereyim arkadaşlar. Gözünüze az gelirse biraz daha artışlarınızı yaptıktan sonra beden kısmını örmeye geçebilirsiniz. Şöyle toplamda yirmi yedi santim. Boyumuz da on üç santim. Dediğim gibi sizlere bu ölçüler kısa geliyorsa birkaç sıra daha artışlarınızı devam ettirebilirsiniz hanımlar.
Şöyle kol kısmına doğru geldiğimiz zaman burada sonuncu trabzanımızın üzerine de trabzanımızı yapalım. Ardından başına dolayıp şöyle iki tane artış kısmımızı birleştirip iki zincir çekmiş olduğumuz boşluğumuzun içerisine giriş yapalım. Her iki kısımdan girişimizi yapıp trabzanımızı oluşturalım. Ardından arka beden kısmımıza geçiş yapalım. Şimdi sırasıyla her bir trabzanımızın tepesini trabzan yaparak ikinci kol kısmımıza kadar devam edelim. Her bir trabzanımın tepesine bir tane trabzan yaparak ön beden kısmını tamamladım. Burada sonuncu trabzanımızın üzerine de trabzanımızı oluşturalım. Başına dolayıp şöyle iki tane zincir çekmiş olduğumuz kısımları birleştirelim. Ardından içerisine ikili trabzanımızı yaparak birleştirme işimizi tamamlayalım. Hemen ilk trabzanımızdan başlayarak her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Her bir trabzanımın tepesine bir tane trabzan yaparak sıramı tamamladım. Burada sıramızı tamamladıktan sonra iki tane zincirimizi çekelim. Şimdi arka beden kısmımızı birleştireceğiz. Şöyle ilik açmış olduğumuz kısım dış tarafta kalacak şekilde üst üste bırakalım. Ve sekiz tane trabzan geriye doğru sayalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz. sekizinci trabzanımızın içerisine giriş yapalım. Buradan da ilk trabzanımızın tepesine. İçerisinden ilmeğimizi çıkaralım. Aynı şekilde bu kısımdan da. Tığımızın üzerinde iki tane ilmeğimiz var. Var olan ilmeğimizin içerisinden geçirelim.
Şimdi sıradaki trabzanın tepesine giriş yapalım. Aynı şekilde arka kısımdaki sırada olan trabzan. İlmeğimizi her iki trabzanın içerisinden çekip ön kısma doğru getirelim ve kaydırma işlemiyle kapatalım. Sırasıyla her bir trabzanımızın tepesinden giriş yaparak işlemimizi devam ettirelim. Ve son olarak sekizinci trabzanımız. Aynı şekilde kapattıktan sonra bir zincir çekip şöyle bir iki tane zincir çekip sağlamlaştırdıktan sonra burada ipimizi kesebiliriz. Şimdi ipimizi kol altından tutturacağız. Şöyle bağlantı yapmış olduğumuz trabzanımızın tepesinden giriş yaparak ipimizi buraya sabitleyelim. Sabitledikten sonra şöyle iki tane zincir çekip sırasıyla trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. Zincirimizin dibinden ilk trabzanımızı yapalım. Ardından sırasıyla bağlantı yapmış olduğumuz kısma doğru gelelim. Orada nasıl geçiş yapacaksınız göstereyim hanımlar. Şöyle bağlantı kısmına doğru örerek geldim. Burada direkt her iki kısımdaki trabzanlarımızın içerisine girecek şekilde tığımızı sabitleyelim. Ardından ikili trabzanımızı oluşturalım. Şimdi sıradaki trabzanımıza girelim. En arkadan çıkaralım.
Bakın bu şekilde duruşumuz oldu. Oldukça sağlam bir bağlantı oluşturduk burada da. Şimdi buradan sonrasında her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak tekrarlıyoruz işlemimizi. Burada bir boşluk oldu hanımlar. Buraya tekrar giriş yapalım. Bakın bu kısımdan bir giriş yaptık. Normalde sonuncu trabzanımız buraya oldu ama burada bir boşluk var. Buraya da giriş yapıp boşluğun görünmesini engelleyelim. Şimdi sırasıyla her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak başlangıç kısmımıza doğru gelelim. Bu kısma kadar üst sıraya nasıl çıkacaksınız göstereyim. Başlangıç kısmına doğru örerek geldim. Burada başlangıç kısmımızdan önce olan boşluğun içerisine de bir tane trabzanımızı oluşturalım. Ardından ilk yapmış olduğumuz trabzanımızın tepesinden giriş yaparak bir ilmek çıkaralım. İlmeğimizin içerisinden kaydırarak sıramızı kapatalım. Ardından bir, iki, üç zincir başına doladık. Hemen zincir çekmiş olduğumuz kısma giriş yaparak trabzanımızı yapalım. Ardından tekrar sırasıyla her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yaparak sıra sonuna gelelim. Tekrar aynı şekilde sıramızı kapatıp bir üst sıraya geçiş yapalım. İşlemimizi tekrarlayarak birkaç sıra trabzan örgümüzü devam ettirelim.